Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu şey deniyoruz işte. Bir tane içecek gibi bir şey. Şuradan açılıyor herhalde. Açılmıyor. Hı. Açtım. Jöle gibi bir şey. Çok içecek değil ama çok güzel. Bir de şu var. Bunu dondurup yiyorlarmış. Çok iyi. Bu arada kışkırtma videosu çekecektim. Çekemeyebilirim. Çünkü çok şeyim yok o kadar. Ama yine de çekmeye çalışacağım.
Oluyor mu dede o? Yok da şu çok acil ya. Şeyi yerine şimdi bulamıyorum yalanı.
Böyle yellow, yellow işte. O gibi bakın.
Şimdi şöyle şey yap. Bu da arada kaldı. Şu.